Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, yeni ev maceraları bitmiyor. Fransa'da ilginç bir sistem var. Eve taşınıyorsunuz, elektrik sistemini minimuma indiriyorlar. Yani kontrat yapıyorsunuz, o kontrattan sonra bağlanana kadar. Ne demek minimuma indirmek? İşte evin ampulleri çalışıyor, lambaları çalışıyor, internet çalışıyor. Ama çay suyu ısıtmak için ocağı ya da kettle'ı yaktığınız anda elektrik gidiyor. Şofben çalışmıyor, işte elektrik süpürgesi çalışıyor. Onu genel ihtiyaç olarak görüyor. Çayı ya da suyu genel ihtiyaç olarak görmüyor. Neyse, bu gece 01 ile sabah 6 arasında bağlayacaklar. O yüzden bugün artık kendimden nefret edip soğuk suyla duş aldım. Bayağı buz gibi suyla duş aldım. Bu bizim bir aile geleneği gibi. Yani biz oğullar pek yapmıyoruz bunu ama babamın ölene kadar, 80 yaşına kadar normal havalarda, yani çok soğuk olmayan havalarda soğuk suyla duş aldığını, hatta küvete soğuk su doldurup içine girip rahatladığını biliyorum. İlginç bir şeydi. Genetik olarak herhalde bir yerlerde duruyormuş ki buz gibi suyla duş aldım. Evet, yavaş yavaş oturuyor evde yerine. Şimdi Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Bunu kim becerdi? İşte birileri diyor ki CHP becerdi, kimileri diyor ki tırnak içinde FETÖ becerdi, işte videoydu bilmem neydi falan filan falan. Hayır, bunu Muharrem İnce kendisi becerdi. Muharrem İnce kendisini çok önemli bir yerde gördü. Türkiye'de megalomani çok kolay bir şey. Neden çok kolay bir şey? Megaloman olmak çok yanlış bir şey değil. Hak ettiğinizde megaloman olmayı, yani bir yerlere gelmeyi ciddi bir şekilde hak ettiğinizde o kadar zor bir şey değil megaloman. Ayıp bir şey de değil megaloman olmak ama hak etmeden bir şeyleri üstünüze alıp böyle bir yerlere geliyorsanız o zaman gerçekten zor bir şey. Muharrem İnce bunu yaşadı. Nerede yaşadı? Birinci Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde CHP'den fazla oy aldığını zannettiğinde ve öyle söylendiğinde yaşadı. Oysa herkes biliyor ki Muharrem İnce CHP'den fazla oy almadı. Muharrem İnce o seçimde Meral Akşener'e Cumhurbaşkanlığı seçiminde, Selahattin Demirtaş'a Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde verilmeyen oyların bir kısmını alınca doğal olarak CHP'nin üstünde bir oyu aldı. Ama bu oylar CHP'nin oylarını yükseltmedi. Yükseltseydi milletvekili seçimlerinde yükseltirdi. Vay, Muharrem İnce gibi birisini seçmişler, o zaman CHP'yi de mecliste yükseltelim. Cumhurbaşkanı seçilecek. Mecliste de kuvvetli olması gerekir demez miydi bu halk? Demesi gerekmez miydi? Gerekirdi.
Oysa öyle söylemediler. Selahattin Demirtaş'ın aldığı, HDP'den eksi olarak aldığı oylar, yani alamadığı oylar, Meral Akşener'in İYİ Parti'den eksi olarak alamadığı oylar Muharrem İnce'ye gitti. O da zannetti ki vay CHP'nin oyu. CHP'nin oyları yükselmedi. Yükselseydi mecliste yükselirdi. Madem Cumhurbaşkanı seçiyoruz o zaman mecliste de kuvvetli bir milletvekili sayımız olsun, hükmetsin demesi gerekmez miydi? Yani meclisi AKP'ye bırakıp Cumhurbaşkanı CHP'den seçmenin bir anlamı var mı? Hiçbir şey yapamazsınız. Eliniz kolunuz kilitlenir. Hiçbir yasayı çıkartamazsınız. Her taraftan engel yersiniz. Ama Türk siyaset bilimciler de bunu okumadı. Onlar da dediler ki televizyona çıkıp Muharrem İnce CHP'yi geçti. Muharrem İnce'ye yeteri kadar önem vermiyorlar. Harcıyorlar. Harcamak için Cumhurbaşkanı adayı yap. Oysa bir Cumhurbaşkanı adayı olarak oraya çıkıyorsan hem seçilirsin hem de meclisteki sayını da arttırırsın. Arttıramıyorsan olmaz. Şimdi diyeceksiniz ki Kemal Kılıçdaroğlu için aynı şey değil mi? Hayır, aynı şey değil. Çünkü CHP'nin adayı değil Kemal Kılıçdaroğlu. Bir Millet İttifakı'nın, bir demokrasi ittifakının, daha genişleteyim, HDP'yi de katarak, İşçi Partisi'ni de katarak. Bir demokrasi platformunun, bütün o platformdakiler demokrat mı? Hayır değil. Öyle söyledikleri için ben de öyle söylüyorum. Ama o platformun adayı. Ayrıca bu seçimde ben inanıyorum ki CHP'nin oyları yükselecek. Ha, Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar yükselecek mi? Hayır, mümkün değil. Orada 6-7 tane irili ufaklı belki ona yakın parti destekleyecek Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Oysa CHP oyları az oy alan 4 partiyle beraber 5 parti olarak oy almış olacak. Onların hangisi CHP'nin hangisi diğer partilerin onu seçmek de zor. Bazı illere göre belli olabilir ama onun da milimetrik rakamını veremezsiniz. Muharrem İnce işte bu yüzden kendisini birden bulunmaz Hint kumaşı zannet, yenilgi sonrası hem de. Bir insanın yenilgi sonrası kendisini bulunmaz Hint kumaşı zannetmesinden daha beter hiçbir şey olamaz. Ne yaptın sen? Yenildin. Çok iddialı konuştun, lümpen lümpen çıktın. Aynı Kemal şey gibi, Erdoğan gibi işte benim bacım başörtülü, annem beş vakit namazını şu şöyle bu böyle. Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret ettin. Memleket Partisi'ni kurunca en büyük düşmanı Selahattin Demirtaş oldu. HDP oldu. İnsan bu kadar döner mi? Ha döner, sizin tarzınız böyle, bunu biliyorum. Ama o zaman da makbul siyasetçi olmaz. Erdoğan niye kaybediyor? Ekonomi mi bilmem ne mi? O canım, ekonomiden Türkiye'nin çok seçim kaybetmiş başbakanı yoktur. <laughs> Öyle olsa 7 kere başbakan olmazdı Süleyman Demirel. Çok açık, 7 kere başbakan oldu bu adam. Belki de 6 bir de Cumhurbaşkanlığı. O 7'nin içinde Cumhurbaşkanlığı var mı yoksa 7'si de başbakanlık mı? Şimdi girip bakamayacağım.
Ama ekonomiden dolayı çok kaybeden, çünkü Türkiye'nin ekonomisi hiç şöyle bir şey olmadı yani, o böyle bak. O yüzden her gelen zaten kötü bir ekonominin üzerine kuruldu. Yani az gelişmiş, gelişmeye çalışan bir ülke için, kendi ürettiği bir dünyaya sattığı mal olmayan bir ülke için çok gelişmiş ve ekonomisi çok düzgün bir ülke olmak yetmiyor. Yani olamıyorsun, yetmiyor dediğim olamıyorsun. Neden olamıyorsun? Kendi üretimin yok. Kendi mallarından, bir yerden yurt dışından ham madde almadan yapabildiğin çok fazla ürünün de yok. Yurt dışından mal satmak için yurt dışından mal alıyorsun. O zaman da o dengeyi hiçbir zaman düzeltemiyorsun. Yani Afrika'da bir ülke ya da ne bileyim ben Avrupa'da, Doğu Avrupa'da, Batı Avrupa'da, Asya'da bir ülke. Ya şu malımız eksik, bunu Türkiye'den almamız lazım. Ne yapalım, bir ilişki kuralım dediği bir tane mal söyleyin bana. Böyle olunca Türkiye hiçbir zaman kalkınmış ülke. Ülkenin enflasyonun düşük olması bile ekonomisinin düzelmesine yetmiyor esasında. Neden? Çünkü bu alım gücüne bağlı bir şey. Ekonominin iyi olması yaşayan insanların alım gücünün kuvvetli olmasına bağlı bir şey. İthalat ihracat dengesini ömrü billah kuramayacağın için enerjini yurt dışından alacaksın, işte petrolünü yurt dışından alacaksın, elektriğin sana yetmeyecek, o elektrik sistemini geliştirmediğin ve bütün her şeyi yurt dışından aldığın sürece sen alım gücü yüksek bir toplum yaratamayacaksın. Size bir örnek vereyim. Osmanlı döneminde dolar 1 liranın altında. Mark falan da öyle. Peki Osmanlı'nın ekonomisi nasıldı? Berbat. Çünkü doların 16 lira ya da 0,60 kuruş olması çok bir şey ifade etmiyor. Neden etmiyor? Halkın alım gücü olmadıktan sonra doların Türk lirası karşısında şu kadar bu kadar olması, 20 lira olmasıyla 4 lira olmasının arasında hiç fark yok. 20 lira olur, 1 lira, 1 dolar 20 lira olur. Ama öyle bir alım gücünüz vardır ki 1 doların 20 lira olmasının hiçbir önemi yoktur. Bazen 1 doların 4 lira olmasından iyidir. Eğer alım gücü olan bir toplum yaratabildiyseniz eğer. Yani sıfır önemsizdir anlamında söylemiyorum. Ama söylüyorum işte, yani Osmanlı'nın son dönemlerinde 1 lira 0,70 dolar mı ne, santim mi ne, öyle bir şey. O istatistiği vereceğim size, bulup vereceğim. Bu yayında göreceksiniz. İlginç değil mi? Ama Osmanlı ekonomiden battı. Hiçbir şey üretmemekten battı. Şimdi Muharrem İnce'den buraya geldim. Niye geldim? İşte Böyle bir toplum, biz 20 ülkenin arasına girdik diyebilen ya da ben işte CHP'den fazla oy aldım diyebilen ve bundan dolayı megalomanlaşıp kendisini bulunmaz Hint kumaşı zanneden. Bu insanları biz yaratıyoruz. Biz illa bir şöyle bir adam yaratmak zorundayız. Bunun en güzel örneği esasında Erdal İnönü'dür. Hep Erdal İnönü'ye örnek veriyorum. Çünkü Türkiye'de söylenmeyen çok önemli şeyleri Erdal Bey söyledi. Dedi ki masaya vuracak adam lazımmış. Masaya vurunca ne oluyor? Yani ben doğru bir politika gütmedikten sonra masaya vuracağım. Bunu yaptırtmıyorum. Bunu yapıyorum. Sunalp'ten Turgut Özal'ın karşılıklı işte köprüyü satarım sattırmam masaya vurdu. Ne oldu? Darbe sonrası demokratların gelmesi gerekirken zaten pek de demokrat olmayan Calp ikinci parti oldu. Yani o dönemde SODEP'in kurulmasına izin verilseydi çok mu farklı olurdu? Hayır. Şimdi bu topluma bakın. Yani alım gücü olmayan bir toplum, sömürülen bir toplum, kendisini sömürmesine izin veren yasalar çıkartan partileri iktidara getiriyor. Demokrat Parti, Adalet Parti, Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi, ANAP, işte Anavatan, ANAP. Yani mazoşist bir toplum var. Hayır, mazoşist değil. Bilgisi bu kadar. Çünkü o sağ partiler bir şekilde halkın da bilmediği din üzerinden gidip onları ikna ediyorlar. Cami yapıyor. Türkiye'deki cami sayısı Almanya'daki okul sayısından fazla. Ya da Fransa'daki okul, İngiltere'deki okul sayısından fazla. Yıllar önceki istatistikte 70 bine 7 bindi. Neye 70 bine 7 bin? Kilise sayısıyla cami sayısı karşılaştırması. Yani bir toplum düşünün ki niye Muharrem İnce'yi bu noktaya getirdiğini anlatmaya çalışıyor. Bir toplum düşünün ki işte kooperatif yapıyor. Birkaç insan bir araya gelip kooperatif evleri yapacaklar. Daha ucuza gelecek. Şuydu buydu falan. Kooperatif izninin Ankara'dan çıkması gerekiyor. İşte İmar Bakanlığı, Cartçurt, İmar ve İskan. O projeye son dönemleri söylüyorum. Son 20 yıl ya da 15 yılı projenin içinde cami yoksa imzadan bir türlü çıkmıyor. Mecburi değil. Böyle bir yasa yok. Ama imzadan bir türlü çıkmıyor. Bizim bir yazlık evimiz var işte. Türkiye'deki en kalabalık yazlık sitelerden bir tanesi. 1050 mi, 1870 mi ne ev var. 1820 galiba. Akıl almaz bir site. Camisi var. Niye var? İnsanların gelip denize girecek, mayolarını, bikinilerini giyecek, şortlarını giyecek, denize gidecekler, akşam iki kadeh içecekler. İşte gençler için kurulmuş bir disko var. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Aşklar başlayacak, sevgililer başlayacak, şunlar bunlar.
Camiyi de koymuşlar oraya. Diyeceksiniz ki ben de aynı şeyi söylerim. Tamam, 1000 küsur eve olabilir. Ama Ankara'ya giderken yol kenarından bir bakın. 4 apartmanlık site yapılmış cami var. Hepsi birbirine o kadar yakın ki, çünkü siteler yakın. Siteler yakın olunca camiler de yakın oluyor. Zannediyorlar ki o sitelerde girenlerin hepsi camiye gidecek. 70 bin okula 70 bin camiydi, 7 bin kilisesi vardı Almanya'nın. Ya da Fransa'nın, tam hatırlamıyorum. Şimdi bu toplum Muharrem İnce'yi o noktaya getiriyor. Ya da Erdoğan'ı işte dünya lideri noktasına. Turgut Özal da öyleydi. Hepsi de ilginçtir, ekonominin kitabını yazmış adamlar. Ya da kadınlar, Tansu Çiller. Tansu Çiller'in nasıl tez çaldığı söylenir. Profesör olduğu, o şekilde profesör olduğu söylenir. Ben zabıtaya günaydın asker diyen bir insanın ekonomiden falan anlayabileceğini zannetmiyorum. Yani bu kadar dangul dungul bir insanın. Tansu Çiller. Sizi şehir yapacağım diyen, yani şehire zaten, şehirde bir mitingde seçildiğimde sizi şehir yapacağım diyen bir kadının ekonomiden anlayabileceğine, yani bir insanın ekonomiden hiçbir şey de anlayabileceğine inanmıyorum. İşte Muharrem İnce o noktada kendisini Türkiye'de bulunmaz Hint kumaşı zannedince ona birileri söyledi işte, Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettiğin için seçilemedi. Hayır. Başkalarının desteği yoksa Türkiye solunun oy oranı bu kadar. Diyelim ki Selahattin Demirtaş aday olmadı. %40'sın, en fazla, en iyi ihtimalle 45'sin. Sağdan destek yoksa mümkün değil. Ha, %50 artı 1 olmazsa mümkün. O saçmalık olmazsa mümkün. Ama o saçmalık var olduğu müddetçe mümkün değil. Evet, Muharrem İnce yine o videolar ne bilmem ne falan filan, hayır. Baktı ki aday olmazsa daha az rezil olacak. Aday olmazsa siyasete devam etme olasılığı devam edecek. Yani şimdi bekleyecek Muharrem İnce seçimler sonrası eğer Kılıçdaroğlu kazanırsa bu jestinden dolayı kendisine Milli Eğitim Bakanlığı teklif edecekler mi? Ya da fizikçiydi değil mi? Fizik Bakanlığı. Muharrem İnce'ye en iyisi Fizik Bakanlığı uyar. Fiziğine dikkat ediyor çünkü. Evet. Adam kazandı. Ama o adam bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu. Bir dahaki programda görüşmek üzere.